Tekir kediyi yolda bulduğumda doktoruma telefon açtım. Hocam dedim, benim motivem çok bozuk ve benim dedim hayvan hastası olduğumu biliyorsunuz.
Hı hı.
Evde 3 tane köpek var. Kedi de istiyorum dedim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki de alabilirsin dedi. Bazı doktorlar karşı görüyor, şey konuşuyorlar ama asla değil arkadaşlar bu arada.
Öyle mi? Sıkıntı olmuyor muymuş?
Bazılarına öyle diyorlar da hayır, aşısı olan hiçbir hayvan sana zarar vermiyor, tam tersi. Bircan, sana yemin ederim Allah şahit ve videoları da bile var. Benim sadece sağ mememde yatıyordu. Sola ittiriyoruz Neco'yla, sağa geçiyor. Sola ittiriyoruz, sağa geçiyor. Buramda. Gırlayarak masaj. Sürekli.
Allah Allah.
Asla solu yapmıyor ya.
Sıkıntılı zaten sağ.
Sıkıntılı sağ.
Allah Allah.
Kanserli bölgeye gidiyordu.
Çok ilginç bir iletişim vardı aranızda zaten.
Kedilerin acayip. O yüzden o kediye olan aşkımız zaten efsane bir durumda. Ama onu nasıl hatırladığını şu an inanamıyorum ya.
Evet. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Sen evet, sen o kediyle konuştun.
Ben o kediyle konuştum ilk.
Bu hissi ağladın.
Allah Allah.
Ağladın. Bakın o da hissetti dedin. Size anlatacaklarım var dedin.
Evet.
O da dinledi.